Evet sevgili arkadaşlar, şimdi mukavvaları kutunun yüzey ölçülerine göre çizerek kestim. Tabii ki vazgeçilmezim silikon tabancam hazır. Şimdi bunun yüzeylerine yapıştıracağım. Bu arada şampuanın markasına takılmış olabilirsiniz. Şöyle söyleyeyim. Yani bize aktardan o kadar yağ aldırdın, böyle şeyler mi kullanıyorsun diye aklınıza gelirse, öncelikle Berna ile bakım ve makyaja abone olmayı unutmayın. Bunları da anlatacağım. Bu tabii ki bir destek ürünü. Bunlar marketlerde satılıyor. Bunun gibi çok var. Pantene'in var, Glisin var, Elsev'in var saç dökülmelerine karşı. Elseve Arginin Direnç var mesela serisi. Dökülmelere ve işte sağlıklı uzaması için falan. Bu Bioblast'tan memnun olanları duydum, aldım. Bunlar var ama bizim yapacağımız esas bakımlar tabii ki o haftalık bakımlar, özellikle maskeler önemli. Bir de eğer marka tavsiyesi isterseniz bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Parama kıyarım. Saçlarım yeter ki canlı gürü olsun, dökülmesin. Şampuanım da uzun süre gitsin derseniz ki o şampuanların özelliği o. Kerastası tavsiye ediyorum özellikle. Hem ampulleri var, hem şampuanları var, hem saç kremleri var. Ama tabii ki bunların 10 katı falan fiyatı. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim arada not olarak. Ben şimdi yapıştırıyorum. Dediğim gibi ufak parçaları da süsleme için kullanacağım. Arkadaşlar hemen sürecimdeki bir değişikliği anlatayım. Şimdi yapıştırdığım yüzeyler geniş olduğu için silikon tabancası bir yerden bir yere gelinceye kadar silikonu kuruyor. O yüzden şöyle bir hobi tutkalı, yine hobiyle uğraşanların edinmesi gereken bir şey. Hobi tutkalıyla yapıştırmaya karar verdim. Haberiniz olsun. Şimdi şöyle kenarlarından tutkal taşmaları oluyor. Onlar için de farklı bir çözümüm olacak süslemelerle. Onları kamufle edeceğiz. Devam ediyorum. Arkadaşlar evet, kumbaramız oluştu. Biraz tutkaldan kaynaklı deformasyonlar var kenarlarında, tam yapışmayan yerler oldu.
Tabii bu mukavvanın inceliğinden de kaynaklanıyor olabilir. Bunları kamufle etmek için bir yöntemim elbette ki olacak. Yani böyle estetik olmayan bir görüntü istemiyoruz. Bu mukavva yerine şöyle kontraplak tarzı şeyler de, ince sunta tarzı şeyler de tercih edebilirsiniz. Onun boyama işlemi olur. Bu hazır oldu. Şimdi size dün şöyle renkli bantlar aldığımdan bahsetmiştim. Bunları hem tutkal yerlerini kapatmak için kenarlarına kontür yapacağım. Şimdi kumbarayı süsleme kısmına gelince kızçelerimiz için çiçekler, böcekler, kalpler yapabiliriz tabii ki, yapacağız. Erkek çocuklarımız için, prenslerimiz için araba figürü, işte ne bileyim hoşlarına gidecek şeyler, yani estetik görünecek şeyler yapabiliriz.
Beynin herhangi bir epileptik sorun var mı yok mu onu anlamak için.
Ama benim annelere, yani sizlere tavsiyem, kendi oğlumdan da biliyorum.
Biraz sabredeceksin. Bak her şeyine bakıyorum. Hazırsan başlayalım.
Mesela bir şey almak için para biriktirmeyi hedef olarak koyuyor kendine.
Hazırım.
Onun resmini, fotoğrafını bulup, tabii ki onları çizmek ya da bunlardan yapmak zor, yani o kadar zahmete girmeyin.
Sence doktor okuyan birinin burada ne işi var?
Çünkü şu andaki yeni nesil ergenlerin, Z kuşağının en çok istediği şeyler elektronik
Beynin epileptik bir durum gözlenmiyor.
Yani doktor okuyan birinin hiç oturmuşsa
şeyler oluyor. Onları da bu malzemelerle yapmak zor, takdir edersiniz ki.
Beynin elektriksel faaliyetleri gayet normal.
Benim tavsiyem cep telefonuysa cep telefonu, bilgisayarsa
Temel ritmi alfa ritminde.
Doktor okuyan biri gene epilepsi emin olabilir değil ya.
bilgisayar, iPad'se iPad ya da işte bilemiyorum bir oyuncak bebek, bir set, işte bir
Elektrik faaliyeti yasal bile değil.
EEG.
figür seti, Lego vesaire.
Evet, dinliyorum.
Onun oyuncakçı broşürlerinde mutlaka bir yerlerde, internette fotoğrafları vardır. Onu alıp buraya yapıştırmanızı tavsiye ederim mesela.
Otopsi esnasında kullandıkları sıvıdan olmalı hocam. Etanol psikoaktif etkilere sahip olabilir.
O hedefe odaklanıp para biriktirecek.
Yani Şu arkadaşa önce bir oturmasını söyle.
Para biriktirip onu almanın da hazzını yaşayacak.
Sonra da bir atom
Bu da onu motive edici bir şey olacak. Bu benim fikir olarak sizlere sunduğum bir şey. Uygulayıp uygulamamak size kalmış. Daha farklı fikirler de paylaşabiliriz aramızda.
Mavi hapı olduğunu mu söyleyeceksin yoksa bana neden yanıldığımı mı söyleyeceksin?
Para atma yerini falçatayla şuraya işaretleyip açacağım arkadaşlar. Tekrar ilerleyen aşamalarını paylaşmaya devam edeceğim sizinle.
Katilde toksikolojik incelemesi yapılmamış.
Görüşmek üzere.